Tarihin en kanlı düşmanlarından biri. Onun adı Voyvoda. Merhamet bilmeyen bir cellat gibi yaşadı. Yaktı, yıktı. Teslim olanları bile acımadan astı. Ama karşısında tarihin en büyük komutanı vardı. Fatih Sultan Mehmet. İstanbul'u fetheden o büyük komutan, şimdi kendi topraklarında baş kaldıran bu kanlı düşmanla yüzleşmek zorundaydı. Bu sadece bir savaş değildi. Bu adaletle zulmün çatışmasıydı. Voyvoda'nın ordusu kalabalıktı ama inancı yoktu. Fatih'in ordusu azdı ama kalpleri ateşle doluydu. Ve sonunda tarihi değiştiren o emir geldi. Fatih Voyvoda'ya diz çöktürdü. Peki Fatih o an ne yaptı biliyor musun? İşte en çok tartışılan anlardan biri. Gerçekleri duymaya hazırsan bu serinin devamı için kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmamalısın. İyi seyirler.